Yavaş yarış yapacağız. Nedir? Ee, yavaş giden kazanır gibi. Tabii ki kendi kendime yapacağım. Şimdi bir örnek verelim. Şu çizgiden nereye kadar olsun? Şu bilmem neredeki çizgiye kadar mümkün olduğunca yavaş gitmeye çalışacağım. Ee, arka fren, gaz ve debriyajla ayarlayarak bakalım olacak mı? Ee, süresini videoda ayarlamak için de elimi kaldıracağım böyle başlamadan önce. üç, iki, bir. Biraz debriyajı kavratıyorum. Ah, ayağımı koydum. Yandık abi. Başla. Burası mıydı? Bir daha. Ayağımızı koymadan. üç, iki, bir. Karşıya bakıyorum. Çünkü önüme bakarsam olmuyor abi. Ayaklarımı koymuyorum. Dikkatim dağılmıyor. Bir. Birinci tur. Şimdi de geri dönelim. Bu arada burası benim ilkokulum. Şu anda tatil. Şu çizgi. Ellerimi çok sıkıyorum. Kaşındı biraz. Neden bilmem. Evet. üç, iki, bir. Karşıya bakıyorum.
İkinci tur oldu. Güzel oldu. Ee, bu şey yapıyor yani, hakimiyetinizi inanılmaz arttıran bir şey. Yani benim öyle oldu. Benim hakimiyetimi bayağı arttırdı. Ee, yani ben tabii çok tecrübeli bir sürücü falan değilim ama işte böyle okuduğumuz kitaplar bilmem nelerden gördüğüm bir şeydi. Yavaş yarış. Şey yapıyor yani böyle gaz, e, debriyaj hakimiyetinizi, e, denge hakimiyetinizi arttırıyor. Bence deneyin, bir şey kaybetmezsiniz. Zaten biliyorum birçoğunuz süremiyorsunuz. Yok kayar düşerim falan diye, ki ben de öyleyim. Artı çok soğuk. Böyle inanılmaz kıyafetler olmadan üşüyor insan. Tabii ki mecburen sürmek zorunda olanlar var. Bir de kışın da sürmeyi çok sevenler var. Ben öyle değilim abi. Acı çekiyorum şu an, yani ellerim bayağı dondu. Ama güzel bir antrenman kış için. Seviyorum. Bir tur daha. üç, iki, bir. Yalnız burada şöyle bir şey. Burası yokuş aşağı olduğu için gaz frene de çok gerek yokmuş. Şöyle. Ama bu tabii hızlı oldu. Evet, bu bayağı hızlı oldu. Arka freni de hiç kullanmadığım için bu olmadı. Dördüncü tur. üç, iki, bir. Aa bak, gazı kol-, böyle sabit tutunca daha kolay oldu abi. Gaz ama arka frenle ayarlıyorum. Daha kolay oldu. Şu anda ayağım arka frende. Göremiyorsunuz. Ama öylesi daha kolay oldu. Oh yeah. <clears throat> Elim acıdı lan. Bir debriyaja bir V D kırk sıkayım. Güzel. Güzel antrenman. Şimdi iki tur dönme yapalım. Kafayı çeviriyorum iyice. Ve dönüyorum. Şimdi şu çizgiden öbür çizgiye dönmeye çalışalım. Agresif oldu. Bir daha. Öteki çizgiye değmiyoruz. Evet. Baktım içeri. Oo, güzel oldu. Bir daha. Hop bir daha. İçeri baktım. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Güzel. Şimdi ters. Ters daha kolay çünkü trafikte de hep böyle dönüyoruz. U dönüşü falan yaparken. Yani benim daha kolayıma geliyor. Şöyle yapıyorum. Ee, etrafında döndüğüm şeyin, yani şuradaki hayali noktaya bakıyorum. Daha kolay oluyor. Artı e, yavaş yarış ayağımı koydum. Yandık. Şuradaki hayali noktaya bakıyorum. Daha kolay oluyor. Artı gaz debriyajla hızımı ayarlarken yine ayağımı koydum lan burada. <laughs> Gaz debriyajla hızımı ayarlarken hafif arka frene dokununca sanki daha mı kolay oluyor acaba? Bakalım. Arka fren yok. Arka frensiz oldu. Güzel oldu. Bunda arka fren var. Evet baba, arka fren olunca üçüncü bir kontrol olduğu için sanki daha yavaş dönülebiliyor ya. Daha daha yumuşak. Ters. Şimdi sekiz.
Hadi bir daha sekiz.
<clears throat> Ah! Gidon turu yetmedi buraya. <laughs> Pardon pardon. Alo. İyidir, sen ne yapıyorsun? Yapı Kredi mi? Yapı Kredi. Bir bankamatiği vardı diye hatırlıyorum ama bilmiyorum ya. Yok herhalde. Bitmek üzere. Okey. Ee, haberleşiriz birazdan. Tamam, hadi bay.